Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Migros'ta çok güzel indirimler başladı arkadaşlar. yüzde kırk, yüzde elli, neredeyse her üründe indirimler var ve yeni gelen ürünler de var. Sizlere detaylı, fiyatlı, güncel bir mağaza turu çekmek istedik. Daha güncel indirimlerden haberdar olmak ve daha fazla mağaza ve market turları izlemek isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok anlamlı. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar Migros'ta gerçekten harika ürünler gelmiş ve çok güzel indirimler var. on liraya, beş, on on beş liraya tabaklar var. Sizlere hepsini detaylıca inşallah göstereceğiz. Ayrıca videoda gösterdiğimiz indirimler bayağı bir uzun sürecekmiş. Videomuzda sadece züccaciye ürünleri değil, tüm indirimleri gösteriyoruz. Deterjan olsun, gıda olsun, bakım ürünleri olsun, hepsinin indirimlerini sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalıştık. Umarım keyifle izlersiniz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiçbir indirimi kaçırmayın. Keyifli seyirler. Şimdi arkadaşlar Migros'a geldik. Bakın Paşabahçe ve Borcam markalı ürünlerde yüzde kırk indirim var ve başka ürünlerde de yine tabaklarda, porselenlerde de indirim var. Hepsini sırayla gezeceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hiçbir indirim kaçırmamak için. Başlayalım o zaman şöyle Borcam kısmından.
Şöyle mesela şöyle güzel bir borcam var arkadaşlar. yüz on dokuz liradan seksen dokuz liraya inmiş.
yüzde kırk bir indirim oluyor bakın. Şöyle etiketini de göstereyim size. Başka heh, şu var, şu küçük kapaklı olan.
Şu var arkadaşlar. Şu kapaklı olan var. Bu da seksen dokuz liradan altmış dokuz liraya inmiş.
Bak çok güzel görünüyor.
Evet, şöyle bir açalım bir bakalım nasılmış.
Hı hı, bir bakalım boyutlarına. En azından hani yüzünüzde görün. Gözünüzde görün boyutlarını.
Şöyle bak. Şöyle kapaklı.
Kapaklı. Hı hı.
Gayet de güzel bir ürün.
Şöyle bir tane borcam daha var. Bunun kapağı yok ama şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da altmış liradan kırk beş liraya düşmüş. Kare tepsi diye geçiyor bakın. Şöyle baton şeklinde bir borcam var arkadaşlar. Bunun fiyatı da bakın oldukça uygun. altmış liradan kırk beşe düşmüş.
El şöyle.
Hı hı.
Boyutları da şöyle şu şekil.
Şöyle fincanlar var. Tabii daha ileride de göstereceğiz de bu başlangıçtaki reyonda olanları gösterelim. Bu Kütahya porseleniymiş. iki yüz elli liradan yüz yetmiş beş liraya düşmüş. Bakın. Bunlar aynı model mi? Aha, aynı model.
Bunlar aynı model, evet.
Şöyle geçelim.
Şuna bakalım, bak şu farklı.
Aha, bakalım.
Şunun fiyatı da yüz seksen dokuz liradan yüz otuz iki liraya düşmüş. Şöyle şöyle bir model.
Bir açalım şöyle kutusunu. Aha.
Şöyle bir açıp bakalım. Nasıl bardağı da var. Su bardağı da var bunun.
Aa, bak bu iki kişilik fincan, iki kişilik de böyle bardağı var.
Şu. Hı hı. Şöyle.
Aha, kahve yanı bardağı.
Fincanları da böyle.
Bu da böyle bir model arkadaşlar. Fiyatı da yüz otuz iki liraya düşmüş.
Şunu gösterelim. Bu da bu farklı Kütahya porselen yüz elli liradan yüz dört liraya düşmüş.
Bu aynısı mı? Yok değil. Hı hı, farklı.
Şöyle dört kişilik arkadaşlar.
Bir de şunlara bakalım. Bak bunlar çok güzel. En güzelleri bunlar. Bir tane de yeni gelen var. Ona da bakacağız.
Aa, bak bunlarda da indirim var.
Bu üç yüz yirmi dokuz liradan iki yüz elli liraya düşmüş.
Bayağı güzel bir indirim var.
Hı hı.
yüzde kırk indirimler var. Şöyle bir açıp bir modeline bir bakalım.
Şöyle. Hı hı.
Şöyle şu şekil bantlamış. Ha şöyle. Bantlı değilmiş de. Şu şekil arkadaşlar. Bunun modeli de böyle.
Çok güzel duruyor yani.
Çok şahane bir ürün.
Kenarları gold. Hı hı. Onu boş ver, açmayalım.
Şöyle.
Bakın Kütahya Porselen'in çok güzel bir fincan takımı gelmiş. Bu yeni gelmiş ve şu an indirimde. üç yüz otuz liradan iki yüz otuz liraya düşmüş bakın. Şuna bakar mısınız? Ay bayıldım. Şöyle çini desenli gibi. Mavi, yani çini desen denmez de hani öyle ne denir buna bilmiyorum ama çok şık duruyor. Şuna bakar mısınız? dört kişilik. Bakın şimdi şu bardaklarda da indirim var. Paşabahçe'nin üçlü su bardağı. Bakın ikonik modelin adıymış. altmış liradan kırk beş liraya düşmüş. Bir de Paşabahçe'nin şu bardakları var. Bunlar da böyle meşrubat bardağı gibi uzun uzun üç, yine üç tane seksenden elli beş liraya düşmüş bunlar da. Bakın çok güzel indirimler var.
Porselen ve seramik mutfak gereçlerinde de yüzde otuz indirim var arkadaşlar. Bak bunlar yeni gelmiş bu tabaklar. Bayıldım bunlara. Bunları size ilk defa gösteriyoruz. altmış iki liradan elli iki liraya inmiş. Şöyle güzel bir yemek tabağı.
Tulu porselenin
Şu var. kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya inmiş pasta tabağı. Bu da çok güzel. Şu kasesi de harika. Bayıldım ben buna. Bu da elli iki liradan kırk iki liraya düşmüş. Şöyle bir de e, servis çok güzel.
servis tabağı var. Ay bu çok güzelmiş ha. Bayıldım.
Bayıldım bunun deseni harika arkadaşlar. yetmiş dört liradan altmış dört liraya inmiş.
Buna bayıldım.
Çok şahane. Şöyle. Yeni gelmiş arkadaşlar. Fincan takımı çok güzel. Bunlar da iki kişilik şöyle. Onlara takım olarak. Bunlar da yüz otuz dokuz liradan yüz on dokuz liraya inmiş. Bunlar da bayıldım bunlara.
Şu çay fincanı da var. Aynı setin. Büyük olanlar fincanlar.
Tamam. Bunlara da bir bakalım.
Hı hı. Bunların da bir fiyatlarına bakalım.
Şöyle. Şöyle bak. Bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Bu da yüz yetmiş dokuz liradan yüz kırk dört liraya inmiş.
Bu da çok güzel.
Harika vallahi. Şunların renklerine bir bakar mısınız? Kupalara geldik arkadaşlar. Bunları size gösterelim. Bunlarda da indirimler var. kırk dört liradan otuz bir liraya inmiş. Şöyle çok şahane modelleri var. Renkleri var. Her rengi var arkadaşlar.
Modelleri şöyle göstereyim size. Fiyatlarıyla birlikte. Mesela şunlar da elli beşten otuz sekiz liraya düşmüş.
Bak bunlar çok güzel arkadaşlar. Şunların şekline, şemaline bir bakar mısınız? Bunlarda da indirimler var. Bir de şöyle bir model var. Şu var. Şöyle kalpli var. Değişik değişik modelleri var. Şunlara gelelim. Bak bunlar da elli dört liradan otuz sekiz liraya inmiş. Böyle model severseniz. Şunun pembesi var. Şöyle. Çok da güzel ürünler.
Bakın bu koleksiyona geçelim. Bunlar da şu an yüzde otuz indirimde.
Evet şöyle elli iki liradan otuz yedi liraya inmiş. Şöyle siyah rengi. Bunun beyaz şeyi var. Bunlar da aynı fiyat. Şöyle tabaklarına geçelim.
Pasta tabakları elli üç liradan otuz yedi liraya düşmüş.
Bayağı güzel yani indirimler var arkadaşlar. Bu indirimleri kaçırmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bol bol yorumlar yapın. Biz de sizlere böyle indirimli videolar çekelim.
Şu ne? Servis tabağı.
altmış dokuz liradan kırk sekiz liraya inmiş. Bak bunlarda da indirim var. Şöyle e, yemek tabakları var. Bunların etiketini daha koymamışlar ama koyarlar onu da.
Hı hı.
Biz size yazarız aşağıya. Şunlar da
Servis tabağının beyazı. Hı hı.
beyazı. Şunlara bakalım. Şunlar da kırk dört liradan e, otuz bir liraya inmiş fırın kapları. Bak çok da güzeller. Bu da aynı elli dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş. Çok güzel bu ürünlerde. Şunlar da yetmiş dokuz liradan elli beş liraya inmiş. Bak çok güzel değişik değişik modelleri var bunların.
Şu alttaki fincan takımına gelelim isterseniz. Bu da bak yüz elli liradan yüz dört liraya düşmüş şöyle aşağıda.
Evet, bunda da güzel bir indirim yapmışlar. Aynı şekilde şöyle bak.
dört kişilik rengarenk bir takım.
Çok güzel.
Keramika'nın.
Evet.
Bakın şöyle La marka ürünlerde de yüzde kırk indirim var. Şuradan başlayalım kavanozlardan.
Tamam, bak şu kavanozlar yirmi dört liradan on dört liraya inmiş arkadaşlar. Bak bu çok güzel bir indirim. Size gösterelim. Bu da aynı şekilde otuz iki liradan on dokuz liraya inmiş. Bunlar biraz daha boyutu büyük. Şunlar var elli dörtten otuz iki liraya inmiş. Bak bunlarda da var indirim. Şunlar var seksen dokuz liradan dörtlü bunlar. Bunlar çok güzel kapaklı. elli üç liraya inmiş. Bunlarda da güzel bir yüzde kırk indirim var. Şöyle size gösterelim. Hepsini zaten o kadar çok ürün var ki hepsini gösteremeyiz tek tek.
Hı hı. Hepsi şu anda indirimde bakın.
Hepsi indirimde yani şöyle bak.
Aynen şu an görünüyor fiyatlar. Hani şöyle yapmana gerek yok.
Fiyatlar görünüyor.
Hı hı.
Bu bardaklarda da indirimler var. Çay bardaklarında arkadaşlar. Şunlardan ben size bir, birkaç tanesini söyleyeyim. Ee, şu yüz on dört liradan altmış sekiz liraymış altılı çay bardağı şöyle. Bayağı da güzel bir ürün, ağır.
Bakın şöyle kulplu bardaklar var Paşabahçe'nin ikili. Bunlar da yetmiş lira, yetmiş dokuzdan kırk yediye düşmüş şöyle. Bakın.
Şunlar var. Ee, yüzde kırk indirim yetmiş dokuz liradan.
Hı hı.
Bunlar da kırk yedi liraya düşmüş.
Bunlar da aynı fiyata düşmüş. Hı hı.
İkili mi bunlar?
Evet.
Hı hı, ikili.
Şöyle fiyatları göstereyim size. Bakın bir sürü üründe indirim var hepsinde. Şöyle üçlüler var. Bunu zaten demin de göstermiştim.
Burada yüzde kırk indirim var. Love markalı ürünlerde arkadaşlar. yetmiş dört liradan kırk dört liraya düşmüş. Bak şunlar üçlü. Şöyle üç tane kase. Şunlar var. seksen dokuz liradan elli üç liraya düşmüş. Şöyle. Şunlar yüz yirmi dokuz liradan yetmiş yedi liraya düşmüş. Çok da kaliteli bir ürün.
Hı hı.
Bunlar da yirmi dokuz liradan on yedi liraya düşmüş. Cam tabaklar, yemek tabağı. Bu şekilde. Bu da yüz on dokuz liradan altılı böyle kase takımı yetmiş bir lira Paşabahçe'nin.
Böyle hepsinde indirim var. Bu da altmış dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş. Şunları söyleyeyim size. yüz doksan dokuz liradan yüz on dokuz liraymış. Çok güzel bir saklama kabı. Cam böyle.
Şu alttakiler de yüz elliden doksan liraya düşmüş. Bunlar daha küçük boy.
Şunları size göstereyim şöyle. Bak, kare şeklinde var. Şöyle yuvarlak var. Hangisini arzu ederseniz. Hepsi çeşit çeşit ürünler. Hepsinde bunların indirimler var. Şunlara da bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. yirmi dört liradan on dört liraya düşmüş. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Güzel yeni ürünler gelmiş arkadaşlar. Bunları size ilk defa gösteriyoruz. Bak, seksen dokuz liradan altmış dokuz liraya düşmüş bunlar. Şöyle gayet de güzel değişik bir ürünler. Bunlar aynı zaten. Şuna servis tabağı gelmiş. Bak bunlar da çok güzel.
Nerede? Şu galiba yetmiş lira mı?
Hı hı, yetmiş liraymış arkadaşlar bunlar.
Hı hı.
Çok da güzelmiş. Şık bir tabaklar. Şuna bakalım. Bu da servis tab- şey pasta tabağı kırk dokuz liradan otuz dokuz liraya inmiş.
Pasta tabağı.
Bunların şekillerine bak. Pasta tabakları bayağı büyük.
Kaseler var.
Bu kaseleri de bayağı büyük.
kırk dokuzdan kırka inmiş.
Bayağı güzel böyle. Şöyle servis tabağı var.
Bu arada bu demin söylediğin servis tabağının fiyatıymış yetmiş liraya düşen.
Ha bu.
Yemek tabağı elli beş liraya düşmüş.
Evet.
Yani sen demin onun fiyatını hı hı, tekrardan söyleyelim, yanlış oldu o.
Anladım. Aynen aynen. Ben yanlış görmüşüm.
Yani servis tabağı altmış dokuza düşmüş doksandan. Yemek tabağı da yetmişten elli beşe düşmüş. Bu gösterdiğimiz yemek tabağı.
Ha bu elli beş lira.
Hı hı.
Aynen.
Etiketi öyle karışmış.
Bunda da indirim olmuş arkadaşlar. Geçen çektiğimizde üç yüz liraydı. Şimdi iki yüz dokuz liraya inmiş. Bunu da kaçırmayın derim bu fırsatı. Şöyle. Şöyle bak. Çok da güzel bir ürün.
Şöyle Papilla'nın sos tavaları var bakın. yüz liraymış bunun fiyatı da.
Aa, çok güzel. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar yirmi santim e, granitmiş. E, yetmiş dokuz lira.
seksen lira. Hı hı.
Ha, seksen lira diyelim. Şöyle.
Ahşap mutfak gereçleri var. Üçlüymüş bunlar. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. yirmi yedi liraymış.
Hmm. Şu kek şeylerini gösterelim. Ee, kırmızı yüz liraymış. Bak bunlar da çok güzel. Sıvı sabunluk var arkadaşlar. otuz dokuz lira. Şu var e, elli dokuz lira. Öğütücü. İndirime girmiş arkadaşlar. Yüzde otuz indirim, yedi yüz on dokuz liradan beş yüz üç liraya inmiş. Böyle güzel bir takım.
on sekiz parça Kütahya porselen yemek takımı. Bakın şöyle desenleri de. Yani şekli. Hı hı.
Şu fincan takımları da arkadaşlar indirime girmiş. yüz elli dört liradan yüz sekiz lira.
Mutfak, e, seramik mutfak gereçlerinde yüzde otuz indirim var. Bak bunlar da indirime girmiş. on yedi liradan on bir liraya inmiş bak bunlar.
Çok güzel.
Çok güzel indirimler. Şu da yirmi bir liradan on beş liraya inmiş. Bunlar da on altı liradan on bir liraya inmiş. Bunlar yirmi iki liradan on altı liraya inmiş. Bak bayağı güzel indirimler var buralarda. Bunlarda.
Aynen şöyle bunlar da var. Bakın şöyle fiyatları görüyorsunuz.
Şunda da altmış dokuz liradan kırk sekiz liraya inmiş.
Şu altındaki de dahil.
Şu da bak çok güzel.
Hı hı.
Bunlarda da indirim yapmışlar.
Evet.
Bunları size erken gösteriyoruz. Bu indirimler de bayağı uzun süreli olacak.
Uzun sürecek. Hı hı.
Bunları da size söyleyelim.
Bunlar da on üç liraya inmiş, on sekiz liradan.
Bak çok güzel bunlar da, harika. Şunları söyledik mi? Bak bunlar.
Yok söyleyeceğiz. Dur şunu da göstereyim de.
Ha.
Bu da indirimde çünkü.
Bak o da elli dört liradan otuz sekiz liraya inmiş.
Bir de şunları da gösterelim.
Şunları da gösterelim. otuz iki liradan yemek tabağı yirmi üç liraya inmiş.
Hı hı. Bir sürü bayağı güzel indirimler var.
Şunlar var. kırk dokuz liradan otuz dört liraya inmiş. Bak ilk defa bunlar böyle.
Hı hı. Şöyle kaseler var. Bak bunlar da kırk altı liradan otuz üç liraya düşmüş. Şu kaseler de otuz liradan yirmi liraya düşmüş. Göstereyim bak renklerini. Gerçekten çok güzel. Ve güzel indirimler var bayağı. Bakın yeni örtüler gelmiş. Masa örtüleri. yüz elli liraya.
Çok, aa, bunlar çok güzel. Bunları da size gösterelim. İlk defa gösteriyoruz. Çok güzel ürünler. Bak şu rengi de var. Gri. Şöyle görüldüğü gibi. Ölçüleri de bu şekil. yüz elliye iki yüz yirmi. Bayağı ölçüleri de güzel. Büyük. Şöyle tutamaçlar da var. Bunların fiyatı da altmış liraymış.
altmış lira.
Bak şöyle iki rengi de var. Şöyle kırlent var. altmış liraymış arkadaşlar. Şu
Koltuk örtüleri de gelmiş. Onu da gösterelim.
tamam bunlar. Bunlar da yüz otuz dokuz lira. yüz yetmişe iki yüz elli ölçüleri. Şöyle gösterelim. Bak renkleri de çok güzel bunların. Biri.
Bir de şöyle gri olanı var.
Hı hı. Onu da çıkartıp gösterelim şöyle. Çok da güzel renkleri var. Burada da porselen seramik e, mutfak gereçlerinde yüzde otuz indirim var.
Tümünde indirim var. Bakın.
Şu bak mesela bu tabak güzel bir indirim olmuş bunda da. seksen dokuz liradan altmış iki liraya inmiş. Derin bir yemek tabağı. Şu mesela elli dört liradan otuz sekize inmiş. Bu kırk altı liradan otuz iki liraya inmiş.
Bu kaseler güzelmiş.
Çok da güzel kaseler.
Hı hı.
Bunlar da yetmiş, yetmiş liradan kırk sekiz liraya inmiş.
Şunlar var. Servis tabakları. Bir de şöyle kayı tabakları var. Bakın yirmi santim. Bunlar da yine indirimde doksan beşten altmış altıya düşmüş. Bunlara bakalım. Bunlar yeni gelmiş ama bak hemen indirime girmiş.
Evet.
Yemek tabağı elli beşten otuz sekize.
Kaseler mesela kırk altı liradan otuz iki liraya inmiş. Bayağı güzel bir indirim. Bu fırsatı kaçırmayın derim. altmış dokuz liradan kırk sekiz liraya inmiş bu servis tabakları.
Servis tabakları çok güzel.
Çok güzeller.
Bir de şu yem- pasta tabağını söyleyelim.
Bu da e, kırk altı liradan otuz iki liraya inmiş. Bayağı güzel indirimler var.
Biberlikler var arkadaşlar. Tuzluklar var. on, e, on dört liraymış. Bak çok da güzeller böyle. Her rengi var. Siyahı da var. Şunları size gösterelim.
Şunlar ne?
Bunlar da ha, kestane çizi, evet çizici.
Kestane çizici mi?
Bu da yirmi dokuz liraymış. Bunlardan kestaneyi çiziyorsun. Şunlar var. E, yirmi iki doksan beşten on altı lira. Şu var.
Çerezlikler.
Bunlarda da indirim olmuş.
Şöyle kayık tabaklar var. Bunlar da yirmi üç liradan on altı liraya düşmüş. Rengarenk bakın.
Ha, çok güzel renkleri var. Baksanıza. Bayıldım bunlara. Şöyle rengarenk. Şunlar var. Fincan takımlarında da indirim olmuş arkadaşlar. yüz on dokuz liradan seksen üç liraya düşmüş. yüzde otuz indirim var. Şöyle size gösterelim. Bak bunlar da çok güzel. Benim hep çok hoşuma gidiyor bunlar. Böyle harika. Siz,
Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiniz mi bu, bu indirimleri? Daha fazla hangi ürünlerde indirim görmek istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Böyle yeni bardaklar gelmiş Paşabahçe'nin.
size gösterelim. Bak şunların renklerine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Yeşil böyle. Çok güzel renkleri.
Fiyatı yetmiş liraymış.
Şunlar var. Bak bunlar da üçlü Paşabahçe'nin. Bunlar da böyle çok güzel renkli böyle gri gibi. Değişik böyle lila rengine çalıyor.
Bunlar da altmış lira.
Şu şeylere bakalım bak. Ölçülü bardak. Böyle her rengi var. Bunlar da
Bakalım şöyle.
yirmi dokuz lira.
Evet.
Şöyle bak çok da güzel.
Bakın ölçüleri de şöyle. Ee, şöyle saklama kabı gelmiş.
Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Bunlar yüz dokuz lira. Böyle değişik. Bunlar hepsi yeni ürünler. Size gösterelim. Şu bıçaklar da yeni gelmiş arkadaşlar. Şöyle ikili yirmi dört lira. Bak pembesi de var. Ne kadar güzel bunlar.
Markası da şöyle Rock mudur nedir? Bunu daha önce kullandınız mı? Ben hiç duym-, yani bıçakta duydum ama hiç kullanmadık biz. Yani nasıl keskinliği falan kullananları yoruma bekliyoruz.
Evet.
Memnun musunuz?
Evet. Çok da güzelmiş bunlar.
Bu markayı ben A yüz bir'de de görmüştüm sanırım. Ama hiç deneyimlemedik.
Şu var. Bak şu rengi de var. Renkleri falan çok güzel.
Hı hı.
Harika bir ürünler. Şöyle kesme tahtaları var.
Kesme tahtaları var.
Yuvarlak otuz dokuz liraymış bak. Bunlar da çok güzel.
Hı hı.
Şunlar gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatı da on altı lira. Bıçağı var şöyle. Pasta kesmek için çok güzel bunlar.
Hı hı. Servis için bakın çok güzel şeyler.
Servis için.
Renkleri falan.
Bak şöyle bıçakları bile, modelleri bile farklı.
Hı hı.
Şekilleri falan.
Gerçekten güzelmiş ha.
Çok güzel. Bunlar hepsi yeni gelmiş arkadaşlar. Yeni ürünler.
Çok beğendim ben şunların renklerini. Siz de beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bol bol yorum yapın arkadaşlar. Biz de sizlere böyle indirimli ürünleri gösterelim. Siz, sizlerin desteğiyle her şeyi yaparız sayenizde.
Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz videolarımızı güncel çekip hemen aynı gün yayınlıyoruz. Yani, e, bu yüzden bizlere destek olursanız ve videomuzu takip ederseniz indirimlerden de haberdar olursunuz hemen. Çok teşekkür ederiz.
Yeni gelmiş arkadaşlar Borcam'ın şöyle size göster.
Fırın kabı böyle hmm, Borcam markası Paşabahçe'nin fiyatı da yüz altmış liraymış.
Fırın kabı. Evet şöyle bak, görüldüğü gibi şu rengi böyle.
Hı hı.
Modeli de böyle. Şimdi açamıyoruz onu.
Hı hı.
Ya da bir açıp gösterelim.
Şöyle bir tane açık var galiba şurada mı?
Var mı? Ha, açık var. Dur şu açığı size göstereyim.
Hı hı. Birisi öyle açmış, oradan bakalım.
Açmış. Şöyle bir açıp bakalım da ne olduğunu ne olduğunu görelim yani.
En azından bir hani hı hı.
Heh.
Şöyle.
Bak şöyle modeli böyle arkadaşlar.
Bir de şöyle Paşabahçe'nin bak bir tane daha e, şey var, seti gelmiş. Bunlar da otuz beş liraymış. Onu da bir göstereyim size. İkili diyor böyle, hani küçük küçük olması gerekiyor sanırım. Bir bakalım buna da.
Evet, size gösterelim. İki parça arkadaşlar. Şöyle ne olduğunu merak edersiniz.
Güzelmiş.
Onun için açıp gösterdim size. İndirim var arkadaşlar mutfak gereçlerinde. Hemen size söyleyeyim indirimlileri. Şu yemek tabağı kırk dört liradan otuz bir liraya düşmüş.
Bakın indirimleri söyleyelim.
Şu mesela yirmi dört liradan on yedi liraya düşmüş pasta tabağı.
Hı hı.
Baya baya güzel indirimler olmuş.
Uygun yani bayağı. Hı hı.
otuz dört liradan yirmi dört liraya düşmüş bu yemek tabakları. Her renkleri var. Şu var elli iki liradan otuz yedi liraya düşmüş pasta tabakları. Kalıplarını da size gösterelim. Bak bunlar iki yüz on dokuz lira. iki yüz yirmi iki santimmiş. Şunlar da hmm, dört yüz elli liradan üç yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Bunlarda da bir indirim olmuş. Önceki videolarımızı izlerseniz oradan takip edebilirsiniz. Şu var. Bu da yüz kırk dokuz lira. Şunlar var otuz dört lira. Bu şekilde. Şu da otuz dokuz lira kek kalıbı. Şunlarda da indirim olmuş. iki yüz yetmiş dokuz liraya inmiş bunlar. Kek kalıpları.
Şöyle göstereyim size fiyatlarını. Büyükleri de iki yüz elli lira.
Evet. Şu da üç yüz kırk dokuz lira. Bu da bunun şeyi farklı.
Hı hı.
Daha büyük. Size söyleyeyim baştan. Bunlar doksan dokuz liradan elli dokuz liraya inmiş. Kapağı da içinde.
Şu kaseler yeni gelmiş. Bak çerezlikler çok güzel.
yirmi dokuz liradan yirmi iki liraya inmiş. Bak bunlar çok güzel ya. Bayıldım bunlara.
Renklerine bakar mısın?
Renklerine bak. Harika valla. Şu tabak var. Paşabahçe'nin, bak bu da on dokuz liraymış.
Şu bardaklar da indirimli love.
yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya inmiş ikili.
kırk yedi doksan yedi.
Ha, ha, kırk yedi liraya inmiş.
Hı hı. Şöyle kadehler.
yüz on dokuz liradan yetmiş bir lira doksan yedi kuruş. Böyle.
Şunlar da otuz beş liradan yirmi liraya düşmüş ama bak bunların şeyi çok güzel.
Hmm, çok güzel renkleri var.
Şekli. Hı, rengi de çok güzel, şekli de.
Şekli de çok güzel. Şunlar var. E, ikili kadeh.
Bunlar da kadeh. Hı hı.
altmış dokuz liradan kırk bir liraya düşmüş bak. Çok da güzeller.
Şık ve zarif duruyor.
Hı hı.
Fincan takımlarını da size gösterelim arkadaşlar. Bunlarda da yüzde otuz indirim var. yüz elli liradan yüz dört liraya inmiş. Gayet de güzel bir ürünler. Şöyle yeşil rengi bayılırım ben bu renge.
Bu şekilde siyah bak, su açık. Şunu göster.
Şu siyah var bak, bu da çok güzel. Bunu siyah rengini de severim. Çok güzel, harika. Bunlarda da güzel indirimler var. Bu, tabii bunun fiyatı farklı. yüz altmış dörtten yüz on beşe düşmüş.
Aynen, indirimle birlikte. Bu da düşmüş yüz on beş liraya. Bir de şöyle kurabiyelikler var.
Hı hı.
Bunların fiyatı da yüz elliden yüz beşe düşmüş bak şöyle. Aynı model.
Bunlar da aynı model.
Desen. Hı hı.
Lastikli çarşaflar gelmiş arkadaşlar. Bayıldım ben bunlara. Tek kişilikleri seksen lira.
Çift kişilikleri de yüz lira. Çift kişiliklerin ölçüsü bu şekilde. Tek kişiliklerin ölçüsü... Aa, tek kişilik nerede?
Arkada bir yerdedir.
Burada tek kişilik kalmamış mı?
Tek kişilikler kalmamış, bitmiş.
Ya, yok, tek kişilik yok.
Bunlar çift kişilik arkadaşlar.
Hı hı. Aynen, etiketini de birazdan gösteririm. Böyle pano gibi bir şey de yazıyor. Bakın yeni gelen ürünler de burada bu arada.
Şunlar var.
Bunlar da banyo rafıymış. Bunun da fiyatı acaba ne?
Allah Allah. Fiyatı
Şurada bak, şurada yazıyor. Oradan gösterelim size, gelin. Bakın yeni gelen ürünler bu şekilde bak. Banyo rafını göremedim de bak şurada çarşafların fiyatı burada.
şöyle on ikili çekmece organiz içi organizeri arkadaşlar. Ölçüleri bu şekil.
Hı hı.
Bu da otuz dokuz liraymış. İçinde dört, otuz beş lira şöyle dörtlü.
otuz beş. Bak şöyle.
İçine çorap falan her şeyi doldurabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar da arkadaşlar elli T L'ymiş. Şöyle.
Katlanabilir badya diye geçiyor.
Evet.
Açılıyor şöyle.
Açılıyor.
Hı hı. Bakın etiketler.
Makinesinde de indirim var. dokuz yüz liradan altı yüz yetmiş dörde inmiş.
Bu arada elektronik ev aletlerinde yüzde yirmi beş indirim var. Bakın tüm ürünlerde var. Şöyle gösterelim.
Size gösterelim.
Hı hı.
Bu da bin yüz liradan sekiz yüz yirmi dört liraya inmiş. Şu beş yüz liradan dört yüz elli liraya inmiş tost makinesi.
Mikserlerde de var indirim.
dört yüz elliden üç yüz yetmiş dokuza inmiş.
Ee,
Finish Klasik, klasik jel var arkadaşlar. doksandan altmış beş liraya düşmüş bu.
evet şöyle şu şekil.
bin yüz mililitre bu arada. Fiyatını da gösterdim.
Jelmiş.
Hı hı.
Hı hı.
Şu arka tarafa geçelim.
Şunlar var. Mutfak banyo için la, hijyenik lavabo açıcıymış bu da.
Hı hı.
Ee, seksen üç liradan kırk bir liraya düşmüş. Şunlar var.
Peros.
Peros'un e, Yasemin Neroli çiçeğiymiş. kırk beş liradan otuz altı liraymış bu da.
bin dört yüz kırk mililitre altmış yıkama yazıyor.
Evet. Şu da var. Şöyle şu şeyi farklı farklı.
Hı hı.
yüzde kırk indirim var arkadaşlar. Bunları da size söyleyelim. Şöyle mesela.
Mesela bak şurada bir tane örnek olarak boya koymuşlar.
Mesela şu yüz on dört liradan altmış sekiz liraya inmiş. Böyle her renkleri var arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle kremlerde, losyonlarda da indirim var.
Bak mesela altmış sekiz liradan yirmi dokuz liraya inmiş.
Şöyle göstereyim size fiyatları.
Böyle.
Siyah nokta karşı temizleyici tonik falan mesela bakın.
Hepsinde güzel indirimler var. Bu da mesela yüz kırk iki liradan yetmiş bir liraya düşmüş.
Şöyle biraz daha bakalım.
Şunlar var. yetmiş dokuz liradan otuz dokuz liraya inmiş.
Yani yüzde elli indirim var. Bayağı uyguna var bakın.
Bayağı uygun. Mesela bak bu sivilce karşıtı var.
Hı hı, bir sürü var.
Bir sürü bir sürü.
Diadermi'nin bakın şeyleri var. Şöyle fiyatları göstereyim.
yüzde elli indirimler. Çok güzel indirimler var. Bunları kaçırmayın. Bunlar var. yetmiş dokuz liradan otuz dokuz liraya inmiş Nivea'nın. Bunlar
Yok kırk, doksandan kırk beşe düşmüş, o başka bir şey.
ha, doksan liradan kırk beşe düşmüş.
Hı hı. Şöyle göstereyim size etiketleri çünkü hepsini söylemem mümkün değil.
Çok etiket var.
Bakın.
Evet.
Şöyle ürünleri ve etiketleri.
Her marka var arkadaşlar. Şöyle. Arko'nun mesela seksen dokuz liradan kırk dört liraya inmiş.
Şöyle bakın.
Bunlar var. Bayağı güzel ürünler var. Şöyle bak indirimleri görüyorsunuz. Çocuk şampuanlarında da yüzde elli indirim var şu şekilde. Şöyle ben size bir tanesini söyleyeyim. Mesela bu yüz on dört liradan elli yedi liraya inmiş.
Şöyle bakın, şöyle çekeyim bir.
Hepsinde.
Hani belki hangi markayı almak istiyorsanız onun fiyatına bakmak isterseniz böyle göstereyim.
E, pirinç var arkadaşlar. E, iki kilosu otuz yedi doksan. Şu marka Kadın. Orkide var. E,
Ayçiçek yağı dört litre yüz yirmi dokuz doksan.
evet şöyle şu şekilde.
Bakın etiketleri de göstereyim size.
iki kiloluk e, toz şeker var. kırk dokuz doksanmış. E, şu çaylarda bir kilo altmış dört doksan.
Şöyle etiketlerini de göstereyim.
Bu şekilde. Ayla'nın uzun tane pirinci var. iki kilogram. Bu da kırk yedi doksana düşmüş şu anda. Yudum ayçiçek yağı var. dört litresi yüz kırk lira. Bir de şöyle tat domates salçası bayağı büyük ama. Şu kaç?
Bayağı bu büyük.
bin beş yüz miligram.
Evet yani e, bu da e, yüz sekiz liradan e, seksen dokuz doksan liraymış, yuvarlayalım.
bir buçuk kilo. doksan lira. Hı hı.
doksan lira yani şu.
Şöyle Migros'un pilavlık pirinci var iki buçuk kilogram. Bunun fiyatı altmış yedi buçukmuş. Bir de şöyle zeytinyağlar var iki litre. Bunlar da bakın şöyle fiyatları Riviera ve sızma olarak şöyle değişiyor.
beş kilo e, toz şeker arkadaşlar. Bunun fiyatı da yüz beş liraymış. E, Migros'un filiz çayı var. O da bir kilo e, elli dört lira şunlar. on beşli Keskinoğlu'nun yumurtası var. Bu da kırk iki liraymış.
Bakın şöyle papya indirimde şu anda. sekizli tuvalet kağıdı doksandan kırk liraya düşmüş.
Bayağı güzel bir indirimler var.
Peroslarda kaç kilo? on kilogram.
Bu da on kilogram. Bunun fiyatı da yüz altmışa düşmüş.
yüz altmışa düşmüş. yüz doksandan. Hı hı. Böyle.
Milya'nın havlu kağıdı var arkadaşlar. Bunlar da elli yedi liradan kırk iki liraya düşmüş.
Altılı havlu kağıt. Şöyle bakın Asperoslar yüzey temiz yerlerde indirim var.
Şöyle
elli liradan otuz altı liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. iki buçuk litre.
evet, pembesi var, moru var. Bunlardan hangisini kullanıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz.
En güzel hangisi kokuyor? Biz daha önce sanırım morunu kullandık. Diğerlerinden de hangisinden daha çok memnunsunuz? Onun yorumları bekliyoruz. Bu mavi güçler de kırk liraymış bu arada. Şu sarı güçler de.
Bunlar da kırk lira.
Hı hı.
Dev havlu var arkadaşlar. Bunlar da otuz dört buçuk liradan yirmi bir liraya düşmüş. Arkadaşlar Migros gezimiz de bitti. Bütün böyle indirimde olan malları, ürünleri sizlere gösterdik. Umarım beğeniyle izlediğiniz bir video olmuştur. Güncel fiyatları, indirimli fiyatları tek tek size söylemeye, sunmaya çalıştık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.